Kadının ibadeti ve yönetici olması. Allah, yeryüzünün yönetimini insana bırakmıştır. Yeryüzünde yaşanan kötülüklerin, acıların, vahşetin, iyiliklerin, güzelliklerin ve benzeri sorumlusu insandır. Eğer Allah yeryüzünü yönetmeyi insana bırakmayıp da kendisi yönetiyor olsaydı, yeryüzünde zerre kadar kötülük ve haksızlık olmazdı. Ama Allah insana irade ve akıl vererek onu istediklerinde, davranışlarında, seçimlerinde özgür bıraktı. İnsan dilerse iyilik, dilerse kötülük yapmayı seçebilir. Allah'ın insanın işlediği kötülüğe müdahale etmesi demek, ona verdiği özgür iradeye müdahale etmesi demektir. Böyle bir şey yapmak, Allah'ın kendisiyle çelişkiye düşmesi demek olur. Bu Allah'ın dilediği an dilediği yardımı, azabı, cezayı vermesine engel bir durum değildir. İnsana verilen irade sınırlıdır, sonludur, sorumludur. İnsan zerre kadar da olsa yaptığı her şeyin karşılığını ödül veya ceza olarak görecektir. Her irade sahibi yaptıklarının hesabını verecektir. Yeryüzünü yönetmeyi insana bırakan Allah, yönetmede cinsiyet ayrımı yapmamıştır. Kadın da bir insan olarak tıpkı erkek gibi yeryüzünün halifesi olarak yaratılmıştır. Yeryüzünün yönetiminde erkekle aynı yetki, görev ve sorumluluğa sahiptir. Bu bağlamda Allah'ın yasalarının gereği olarak kadın, devlet başkanı, yönetici, imam gibi görevler de dahil, kamusal alanda her türlü görevi üstlenebilmesi konusunda tıpkı erkek gibi hak sahibidir. Bununla ilgili İslam adına konan engellerin tamamı, erkek egemen zihniyetin Kur'an dışı anlayışından kaynaklanmaktadır. Geçmişe dair kadına ait örneklerin olmayışı, İslam'ın istemediği bir şey olmasından değil, erkek egemen zihniyetin baskın karakterinin gücü elinde bulundurmasından kaynaklanmaktadır. İbadet konusunda kadın için öngörülen kısıtlamaların hiçbirisi Kur'an kaynaklı değildir. Kur'an'da ibadet konusunda kadınla ilgili hiçbir kısıtlama yoktur. Erkek neden sorumluysa kadın da aynı şeylerden sorumludur. Sana aybaşı halinden soruyorlar. De ki, o bir rahatsızlıktır. Aybaşı hali bitinceye kadar onlara yaklaşmayın. Aybaşı hali bitince onlara Allah'ın buyurduğu şekilde yaklaşın. Kuşkusuz Allah tövbe edenleri sever ve temizlenenleri de sever. Bakara Suresi iki yüz yirmi ikinci ayet. Bu ayeti referans göstererek kadının aybaşı hali sırasında namaz kılmasını, oruç tutmasını, Kur'an okumasını yasaklayan veya sakındıran hükümlerin Kur'an'la, dinle hiçbir ilgisi yoktur. Aybaşı halinde namazı terk etmek, oruç tutmamak, Kur'an'ı okumamak ve Kur'an'a dokunmamak demek, aybaşı olmadığı zamanlarda bunları yapmamakla eşdeğer bir günah işlemek demektir. Bu, aynı zamanda kadının ömrünün dörtte birinin Kur'ansız, namazsız, oruçsuz ve bazı ibadetlerden yoksun geçirmesi demektir.
Erkeğe farz kılınan ibadetlerin tamamı kadına da farz kılınmıştır. Teyemmüm etmeye varıncaya dek abdestle ilgili hükümler ayrıntılı bir şekilde Kur'an'da yer alırken, kadınları aybaşı halinde ibadetten uzak tutan bir buyruk veya ima bulunmaması, aybaşı olma durumunun ibadeti kısıtlayıcı yönünün olmadığı anlamına gelmektedir. Aybaşı halinde ilişkiye girmenin uygun olmadığını söyleyen Kur'an, gerekli görseydi ibadette de kısıtlama yapardı. Kadının yaratılışından kaynaklanan bir durumdan dolayı, kimi ibadetlerden yoksun bırakılmasının Kur'ani hiçbir dayanağı yoktur. Aybaşı hali, abdestle ilgili ayetlerde abdest almayı gerektiren bir durum olarak dahi yer almamaktadır. İbadette kadını erkekten farklı görmek tamamen İsrailiyattır. Yasakların tamamı İsrailiyattan alınmıştır. Erkeğin yasaklanmadığı hiçbir şeyden kadın da yasaklanmamıştır. Cuma salatı da dahil olmak üzere erkeğe farz olan ne varsa kadına da farzdır. İbadetin cinsiyeti yoktur. Ne erkek için ne de kadın için ibadetin özel bir kıyafeti yoktur. Normal yaşamı sürdürürken hangi kıyafet varsa o kıyafetle ibadet edilir. Normal zamanlarda başları açık olan kadınların namaz kılarken, ibadethanelere girerken, Kur'an okurken, cenaze törenlerinde ve benzeri başlarını örtmeleri modern hurafeden başka bir şey değildir. Hurafe olmasının yanı sıra samimiyetsizliktir. Zaten normalde de Allah'ın emri olmayan başın örtülmesi, yukarıda sayılan yerlerde örtülmesi ruhbanca bir davranıştır.